Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Koç ve yükselen koçlar için Mayıs ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram veya YouTube sayfasından ulaşabilirsiniz. Kapınızın ağzında geçmişle ilgili bir hesaplaşma var. Ve bu hesaplaşmada özellikle akrabalarla ilgili herkesin birbirine söyleyeceği cümleler ve bu cümlelerin arkasından da bir ferahlama çıkacak. 4 kişi arasında yaşanacak bu olayda aslında kimse kimseyi kırmayacak ama nedeni bilinmeyen olayların artık bir gün yüzüne çıkması, bir ferahlığa çıkması durumu da gözüküyor. Üzerinizdeki bir yük veya bir sıkıntıdan aydınlığa çıkacaksınız. Bu sıkıntıyı aydınlığa çıkarırken kendi kan bağınızdan olan bir kadının da size destek vermesi gözüküyor. Bir hastalığınız var. Bu dönem hastalanma, yine kronik rahatsızlıklarınız konusunda dikkat etmediğiniz problemlerle tekrardan yaşama durumunuz olabilir. O yüzden sağlığınıza dikkat etmenizde fayda var. Evinizin içindeki karmaşıklıktan ya da kararsızlıktan artık kurtuluyorsunuz. Bu dönem hem evinizdeki kısmetlerin artışı hem de maddiyat anlamında güçlenme dönemine gireceğinizi gösteriyor. Üç parça halinde gelecek olan kısmetiniz maddiyat anlamında size destek verileceği gözüküyor. İş konusunda hiç beklemediğiniz kapılardan hiç beklemediğiniz gelirler elde etme anlamına da gelecek. Arkanızda bırakmaya çalıştığınız ama sizin için hayırlı olacak olan bir kısmetin de tekrardan size geri dönmesi durumu var. Evinizden bir eşya çıkışı veya bir para çıkışı var. Bu para çıkışını pek istemeyerek yapacaksınız ama sonrasında da en azından ben bu konuda sıkıntımı rahatlattım, ferahlığa çıktım diyeceğiniz bir durum var. Birisinin size el vermesi, bir sıkıntıdan ferahlığa çıkma durumunuz var. 14 rakamında alacağınız bir kısmetle birlikte yarım yamalak yapılmış bir işin sanki pansumanını yapıp toparlanma sürecine gireceğinizi de gösteriyor. İnişli çıkışlı bir ilişki içerisinde olduğunuz ve bu konudaki artık inişli çıkışlı süreci netleştirmek, toparlamak niyetinde olacağınız da gözüküyor. İnsanlara karşı sanki ikinci bir savunma mekanizmanızı daha çok ön plana aldığınız ve bu konuda güven problemi yaşadığınız her şeyi geride bırakma çabanız olduğunu gösteriyor. Bir rüyayla da bu konuda zaten net cevaplar alacaksınız. Kafanızın içerisinde farklı farklı düşünceler olmasına rağmen vakitsiz gelen tavırlar ya da vakitsiz yaptığınız hamleler size sıkıntı verebilir. Bu konudan dolayı dikkatli olmanız gerekeceğini söylüyor.
Bu Y harfi veya T harfi olan bir kişiyle ilgili ev ya da evlilikle ilgili bir görüşme yapılacağı gözüküyor. Arkasından bir kaplumbağa çıkmış. Yine ev ya da evlilikle ilgili bir yatırım yapılacağı ve bu konuda ferahlığa çıkacağınız gözüküyor. Yüzleşme yaşadığınız bir konudan aydınlığa çıkacaksınız. A harfindeki bir kişinin size 3 ayrı iş konusunda teklifi olacak ve bu 3 işi aynı anda yapabilme gücünüz var. Bu konuda hani bir projedir, bir şeydir, kısa vadelidir, arkası arkasına işleri yaparım diyebilirsiniz. Plan programlı çalışmak diyelim bu dönem. Bu dönem daha çok planlama üzerine uğraşacaksınız. T veya F harfi olan bir kişiyle ikili bir tarihte görüşme yapacağınız ve aranızdaki iletişimi düzelteceğiniz gözüküyor. Olmayacak diye düşündüğünüz bir konuda bir anda bir mucizenin olması ve toparlanma sürecine, özellikle kafanızın içerisindeki sıkıntılardan toparlanma sürecine gireceğiniz gözüküyor. Ok işareti yukarı yönü gösteriyor. Bu dönem hayatınızdaki problemleri biraz daha geri plana itip kendiniz için, geleceğiniz için planlar yapacağınızı ve bu planların sizi ileriye taşıyacağını gösteriyor. Üç ayrı yerden gelecek olan balığınız, kısmetiniz bir anda toparlanıp, hani bunlar kredi olabilir, yapılandırma olabilir, başka bir şey olabilir. Biraz borçlanarak diyelim. Bu konuda istediğinizi elde edeceksiniz. Taşınma, yer değiştirme gündeminizde olacak ve bu dönem elinizden çıkacak olan 3 parça halindeki kısmet aslında biraz da kolaylıkla ödeme yapacağınızı gösteriyor. Yaptığınız bir işin madalyasını alacaksınız. Yani insanlar tarafından takdir edilip geçmişte bu konularda çok sıkıntılar yaşamanıza rağmen artık yaptığınız işlerin görünür hale gelmesi, sizin kendinizi biraz daha ön plana çekmeniz daha iyi sonuçlar elde etmenizi sağlayacak. İsminde H harfi olan bir kişinin kalben size karşı dürüst olacağı ve duygularını çok net bir şekilde anlatacağı gözüküyor. Bir süredir beri kalben sıkıntı yaşadığınız bir konuda da size destek verip aydınlığa çıkmanızı sağlayacak. Sanki bir tiyatro sahnesindesiniz ve bale yapıyorsunuz, gösteri yapıyorsunuz gibi düşünün. Kendinizi bu dönem daha estetik, daha rahatlamış, insanlara karşı daha çok kendini ifade edebilen bir zaman diliminde olduğunuzun farkına varacaksınız. Ama öfkenizi dizginlemeniz gerekiyor. Ani parlamalar, ani tartışmalara girmeler, olayı çok büyütüp abartma noktasını bu dönem çok sık yaşayabilirsiniz. Evet, karşınızdaki kişiler de masum olmayacak burada ama sizin bu konuda vereceğiniz tepkiyi 2 hatta 3 katına çıkarma durumunuz da gözüküyor.
Yurt dışı ile bağlantılı akrabalar veya aile bireyleriyle, uzak mesafedeki aile bireyleriyle bu dönem iki konuda tartışma yaşayabilirsiniz. Bu tartışmalar sizi zorlayacak ama bir hastalık etrafında da bir araya geleceksiniz ve bu bir araya geldiğinizde de sanki hiçbir şey yokmuş gibi davranma durumunuz var hepinizin birbirine. Bu da sorunun kapandığı anlamına geliyor. Bir dönemi bitirip yeni bir dönem başlatırken temiz aydınlık bir gözyaşınız var. Bir mucizeye tanık olma ve inanamama durumunuz gözüküyor. Etrafınızdaki insanlara karşı söyleyeceğiniz cümleler dikkatle bekleniyor. İnsanlara karşı itibarınızın artması, sizin insanlar üzerindeki sözlerinizin etkili olması bu dönem çevrenizin daha da genişlemesi anlamına geliyor. Ama sizin içinizdeki güven duygusu biraz daha fazla tetiklenecek. O yüzden sınırlar koyma niyetinde olacaksınız. Yurt dışından gelecek olan bir tane de müjdeli haberiniz var arkadaşlar. Evet, bu dönem niyet ettiğiniz şeyler konusunda koç ve yükselen koçlar. Tavus kuşunuz var kapının ağzında. Hani bugünlerde çok sıkıntıda olduğunuz bir şeyin sanki doğum sancısı gibi çekilip arkasından ferahlığa çıkacağınızı gösteriyor. Ve iki farklı yerden de gelecek olan kısmetle bu dönemi rahatlıkla atlatacaksınız. Dedikodular veya konuşmalar bitip her şeyin üzeri kapatılacak olarak gözüküyor. İkinci bir dileğiniz var. Bu da sağlığınızla ilgili küçük bir uyarı var ama arkasından kendinizi daha iyi, daha ferahlamış hissedeceksiniz. Atınız çıkmış, muradınıza ereceksiniz. Sadık bir dostunuzla bir araya gelip bir konuşmanız var. Ve bu konuşma etrafında 4 kişi kendi kendine farklı cümleler kursa da ortak bir yolun bulunup toparlanması durumu var. Evinizin, hanenizin içerisine girecek olan 3 kişi tarafından bir anda sevinçli bir müjdeli haber verilmesi size bir mucizenin kapısının açıldığını gösteriyor. İçinizde büyüttüğünüz öfke ya da üzüntüyü bu dönem mantar gibi büyütürken bir anda artık sevinç çığlıkları attığınız, içinizde kelebeklerin uçuştuğu bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Akrep gibi sizi sokmaya çalışan bir kişiden de artık kendi derdine düştüğü için siz kendi işinize döneceksiniz. Hiç uğraşmayacaksınız gözüküyor. Fincanı kapattığımızda kalbinizden geçen tek bir dilek var ve bununla ilgili kutlama yapacaksınız. Etrafınızdaki bir kişi de size bu konuda sevinçli, müjdeli bir haberi verecek gözüküyor. Evet, koç ve yükselen koçlar için bu dönem kafanızdan geçen birinci dileğinizle ilgili bir kutlama yapacağınızı, arkadaş çevrenizin genişleyeceğini ve yapmak istediğiniz şey konusunda başaracağınızı söylüyor.
İkincisi, çok savaşçısınız. Bu dönem çok çabuk öfkelenip hırsla doğru yanlış fark etmeden hedefinize odaklanıp istediğinizi alabileceğinizi gösteriyor. Üçüncü dileğinizde kader çarkı çıktı. Bu da demektir ki kaderinizde köklü bir değişim var ve bugüne kadar olan bir şeyin değişmesi, hayatınızın hani niyetiniz her neyse bu konuda gerçekten kaderinizde olması gereken sizin için artık bir dönemin bitip yeni bir dönemin başlayacağını gösteriyor. Aşk ve ilişkiler konusunda koç ve yükselen koçlar hayatınızın kahramanı diyelim. Yeni bir başlangıç, yeni bir rahatlama dönemi, hatta hayatınızdaki ilişki konusunda doğru yolda gittiğinizi ve bu ilişkinin doğru olduğunu, sizin için yeni bir başlangıcın, umutların filizlenmesi anlamına gelen bir sürece girdiğinizi gösteriyor. Bekarlar için hayatınızın kahramanı beyaz atlı prensiniz veya prensesiniz var. İlişkisi olanlar için bu ilişki sizde yenilenme, ferahlama, artık bu ilişkinin içerisinde iyileşmelerin olduğunu ve ileri bir seviyeye taşınacağını söylüyor. Evlilik içerisinde de karşınızdaki kişinin hiç bilmediğiniz yönlerini öğrenip daha da mutlu olacağınız bir döneme gireceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Evet, koç ve yükselen koçlar için Mayıs ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.